Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Biliyorum yaz tatili için çok fazla video çekeceğimi söyledim. Ama Temmuz ayı bitti ve bu ikinci videom daha. Şöyle teknik aksaklıklarım var. Hemen size bunlardan bahsedeyim. Şimdi Nazilli gerçekten çok sıcak. kırk derecenin üstünü görüyoruz son iki haftadır falan herhalde. kırk, kırk iki, kırk üç dereceleri gördük. Gündüz vakti e, klima açmadan duramıyoruz. Hiçbir şekilde ya sıcaktan oturamıyoruz. Klimayı açtığımda onun sesi çok fazla çıkıyor. Benim sesim çok bastırıyor. Şu anda da vantilatörü açtım mesela. Dayanamadığım için, duramadığım <laughs> için. İnşallah onun sesi benim sesimi bastırmıyordur. Benim sesim daha yüksek çıkıyordur diye tahmin ediyorum. İşte böyle ufak tefek aksaklıklarımız olduğu için video çekmelerim biraz sekteye uğradı diyebilirim. Ama şimdi madem Temmuz ayını bitiriyoruz, arka arkaya iki tane video çekeceğim size. Birincisi benim hayatımı nasıl planladığımla ilgili olacak. Çünkü bana bu özellikle İstanbul'dayken çok fazla sorulan bir soruydu. İşte her şeye bu, nasıl bu kadar çok yetişiyorsun? Bir sürü etkinliğe katılıyorsun, bir sürü şey yapıyorsun. Nasıl enerjin var ve sen bütün bunları nereden öğreniyorsun, nasıl yapıyorsun? Bunu çok soruyorlardı bana. Ben de bunun cevabını her seferinde ajanda tutarak diyordum. Yani ajanda tutarsanız bütün yapmak istediğiniz şeylere zaman ayırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bugün önce kendi ajandalarımdan bahsedeceğim. Onları nasıl kullanıyorum, kaç tane ajanda kullanıyorum, nerelerden alıyorum, birkaç tane size örnek de verebilirim, öneride bulunabilirim. Sonra da ajanda kullanımının bizim hayatımızda ne gibi etkileri olabilir? Ee, biz neden ajanda tutmalıyız? Birazcık ondan bahsedeceğim. Şimdi öncelikli olarak şöyle göstereyim. Şu an bunlar benim şu an yani bu sene için kullandığım ajandaları. Bu evde tuttuğum ajanda Fabux. Fabux'un e, sanırım üç dört senedir ajandasını kullanıyorum. Çok da seviyorum. E, dizaynları çok hoş. Şöyle herhangi bir sayfasını göstereyim. Doldurmadığım taraflardan göstereyim. Kasım mesela, bu Kasım açıldı şimdi. Önce her ayın önünde şöyle bir motto oluyor arkadaşlar. Sizi motive edecek sözler oluyor. Ondan sonra o sayfayı çevirdiğimizde Kasım ayımızın genel bir takvimi var. Buraya ufak tefek notlar alıyorum ben. Ee, yani geniş çaplı değil ama bana hatırlatacak şeyleri buraya yazıyorum. Şurada da şöyle bir yapılacaklar köşesi var. Burayı çok doldurmuyorum aslında. Ama yine de gözümün önünde olsun, aklımda olsun dediğim şeyleri de buraya not alıyorum.
Sonra arkayı çevirdiğimizde bu ayki hedeflerim diye bir sayfa var. Ben buraya okuyacağım kitapları yazıyorum. Yani öncelikli olarak kitap listemi burada oluşturmuş oluyorum. Sonra okudukça, o kitapları bitirdikçe yanına tik atıyorum. Daha sonra da şöyle birkaç sayfa şeklinde her gün için ayrı ayrı, burası boş, bir sürü not alabileceğiniz sayfalar var. Bunu asıl bunu kullanıyorum. Yani o gün biriyle mi buluşacağım? Ee, gitmem gereken, yapmam gereken bir şey mi var? Mutlaka onu buraya not alıyorum. Bir de izleyeceğim filmleri, belgeselleri, dizileri de buraya not, not alıyorum ve yaptığım şeylerin yanına tik atıyorum mutlaka. Sanırım başka da bunda bir şey yok. Bunu ben evde kullanıyorum. Bu benim evde kullandığım. Ha bir de son sayfada notlar kısmı var. Buraya da eklemek istediğiniz bir şey varsa ekleyebiliyorsunuz. Bu benim evde bulundurduğum ajanda. Ee, <clears throat> onun dışında çantamda gezdirdiğim, e, şimdi iki oldular. Normalde <laughs> birdi ama şu an birazcık çantamdaki yükümü ağırlaştırdım diyebilirim. Bu da sanırım bunu da herhalde üç yıldır falan kullanıyorum. Metis'in çok tatlı bir cep ajandası var. Bunun ilkini bana canım Hülya <laughs> meslektaşım e, armağan etmişti. Çok beğendim o ilk geldiğinde. Sonraki senelerde de mutlaka almaya başladım. Ama bunu çok kullanmaya kıyamıyorum. Çünkü e, bunun her sayfasının altında e, kitaplardan alıntılar var. Metis'in kendi kitaplarından alıntılar var. Mesela burada Engin Geçtan var. Ee, başka ne var mesela? Arada böyle bazı hikayelerden alıntılar var. Mesela birkaç sayfa şöyle. Ya bu böyle biraz daha kitap gibi olduğu için bunu çok kullanmaya kıyamıyorum. Ama yine de yanımda bulunduruyorum. Canım isteyince açıp okuyabiliyorum. İşte bunu çok kullanamadığım için de <laughs> iki tane şöyle defter aldım. Bunu yakın zamanda aldım. Henüz daha kullanmak nasip olmadı ama bunları yakın zamanda aldım. Asıl not aldığım şey bunlar. Yani e, o an aklıma herhangi bir şey geldiğinde tabii ki telefonumun notlar kısmını da kullanıyorum ama burada gözümün önünde olması daha güzel oluyor. Şimdi e, bu defteri notlar, telefonumun notlar kısmından daha çok şey yapıyorum. Nasıl diyeyim? E, sürekli gözümün önünde oluyor. Mesela o gün e, diyelim ki bir kitap elimde çok süründü. Birkaç gün sürdü ama aslında bitirmem gerekiyor ve yeni bir kitaba geçmem gerekiyor. O zaman buraya hemen o günle ilgili mesela önce o günün tarihini atıyorum. Her gün bir şey yazmadığım için. O günün tarihini atıyorum. Ondan sonra diyorum ki mesela kış bahçesini bitir, örnek veriyorum. Ee, orada da aynı şekilde yaptıktan sonra mutlaka tik atıyorum. Bu defterleri de bu şekilde kullanıyorum. Bu biraz daha basit bir defter olduğu için şu an bunu <laughs> daha çok kullanıyorum. Ama bunu çok sevdim. Flamingolu. Bunu da yeni aldım. Ee, bunu kullanmaya daha kıyamadım. Çünkü benim böyle çok fazla defterim var arkadaşlar. Yani ajandalarımı tabii ki kullanıyorum ama onun dışında da elimde çok fazla defter var. Ve Boş duruyor bir kısmı. <laughs> Kapakları, tasarımları çok güzel ve ben onları kullanmaya gerçekten kıyamıyorum. O yüzden de boş boş duruyorlar. Maalesef. Daha böyle basit, bunun gibi büyük defterlerim var. Alacağım notları genelde onlara alıyorum ama o e, dizaynını çok sevdiğim defterlerimi bazen dekor olarak kullanıyorum. Şimdi biliyorsunuz çok moda kitap, kitap görünümlü dekorlar var. O defterlerimi böyle özellikle kalın kapaklı olanlarını dekor olarak kullanıyorum. Ama içine bir şey yazamıyorum. Ya da böyle hayatım boyunca kullanacağımı düşündüğüm bir şeyler yazabiliyorum. Mesela sözler olabilir, kitaplardan alıntılar olabilir. Onları yazıyorum ama böyle çala kalem şeyleri o güzel defterlere yazmıyorum. Sonra onları atmak istemiyorum çünkü. Benim ajandalarım bu şekilde. Şimdi ben ajanda tutmaya ne zaman başladım? Herhalde atandıktan sonradır diye tahmin ediyorum. Çünkü benim İstanbul'daki hayatım üniversitede çok aşırı sosyaldim diyemem. Evet sosyaldim ama özellikle para kazanmaya başladıktan sonra İstanbul benim için çok daha büyük bir dünya oldu. Ve ben mesela şehir tiyatrolarıdır, devlet tiyatrolarıdır, onların hiçbirine üniversitedeyken gitmedim. Çok da pişmanım. Lüküs hayatları falan kaçırdım mesela. Onlar çünkü ben üniversitedeyken vizyondaydı. Vizyondaydı yanlış bir kelime, <laughs> sahneleniyordu. Ee, ama atandıktan sonraki yedi yılımda, İstanbul'da geçirdim öğretmenlikle geçen yedi yılımda kaçırdığım oyun olduğunu zannetmiyorum. Çok fazla oyuna gittim. Özel tiyatrolara da gittim. Özeller biraz daha pahalı tabii ama onlara da çok fazla katıldım. Çünkü e, daha çok sevdiğimiz oyuncuları, bildiğimiz, tanıdığımız, ekranlarda gördüğümüz oyuncuları izlemenin tek <laughs> yolu onlar. Mesela oyun atölyesinde çok fazla Haluk Bilginer'i izledim. Ee, en çok ona gidiyordum yani. O, onun hemen bir oyunu çıktığında mutlaka gidiyordum. Pen- Pencere çok güzeldi mesela. Kral Lear çok güzeldi. Yani Haluk Bilginer'i gerçek sahnede, tiyatro sahnesinde izlemiş olmak benim için çok büyük bir gurur mesela. Böyle özel oyunlara çok gittim. Çok da beğendiğim oyunlar oldu. Tabii beğenmediklerim de oldu. Yani abartıldığını düşündüğüm oyunlar da oldu ama özellerde de çok verimli e, oyunlara gittiğimi söyleyebilirim. Ama devlet ve şehir tiyatroları zaten biletleri ucuz olduğu için onlara mutlaka gidiyordum. Her ay mesela biletler çıkmadan önce ben mutlaka listeye bakıyordum. Şehir tiyatrolarınınki önce açıklanıyordu. Mesela liste açıklanıyor. Liste açıklandıktan uyduruyorum şu an beş gün sonra da biletler satışa çıkıyor internette. Ben de listeden hemen bakıyordum. Mesela o ay izlemediğim, daha önce izlemediğim hangi oyunlar var? Hepsinin günlerini <laughs> ayırıyordum. Ee, Ondan sonra biletler çıktığı an yetişebildiklerimi, bazen çünkü mesela Kadıköy Haldun Taner sahnesi küçük olduğu için çok çabuk doluyordu oradaki oyunlar. Onlara, ona bazen yetişemiyordum ama Üsküdar benim evime çok yakın zaten. Musahipzade Celal sahnesi hem büyük olduğu için hem de e, bir tık daha e, geriden geliyordu. Yani Kadıköy herkes için daha merkezi bir yer olduğundan orası çabuk doluyordu. Ama Üsküdar'daki Musahipzade Celal sahnesi, Kerem Yılmazer sahnesi, Ümraniye sahnesi bunlar çok çabuk dolmuyorlardı. Hem sahneleri büyük olduğu için hem de bir tık daha <laughs> insanların çok yoğun olmadığı ve çok sıklıkla gidebilecekleri bir yer olmadığı için herhalde. Oralarda daha çok oyun izledim diyebilirim. Ama Haldun Taner sahnesini de çok severim. Harbiye sahnesini de çok severim. Muhsin Ertuğrul sahnesini de çok severim. Ama o biraz bana uzak kaçtığı için hafta sonu gündüz işim yoksa falan o zamanlar gidiyordum. Yani ben İstanbul'daki etkinlik planlarımı hep önceden yapıyordum. Yani onu söyleyebilirim. Eğer İstanbul'da yaşıyorsanız ya da büyük bir şehirde yaşıyorsanız, işte Eskişehir, Ankara, İzmir böyle bir yerde yaşıyorsanız bence zaten bunu yapmanız lazım. Önceden etkinliklerinizi planlayıp e, geri kalan şeyleri, yapmanız gereken şeyleri onların aralarına doldurmanız gerekir. Çünkü son dakika karar verip bir şey almak isteseniz, bilet almak isteseniz bulamazsınız. İmkansız. Devlet tiyatroları da öyle mesela. on üç on dört gün önce biletler satışa çıkıyor. Ama hemen doluyor. O, o an doluyor. Saat onda mı çıkıyor mesela satışa? on on beşte biletlerin hepsi bitmiş oluyor. Herkes bilgisayar başında bekliyor yani. O yüzden öncelikli olarak yapmak istediğiniz şeyleri e, ay başlamadan belirlemiş olmanız lazım. Konserler de aynı şekilde. Ben bana uzak olanları Biletix'ten alıyordum. O da önceden belli oluyordu. Yani benim bir aylık planım o ay daha girmeden aşağı yukarı belli olmuş oluyordu. Bu benim için yurtta beletmenlik yaparken çok zorlayıcı oluyordu. Mesela bizim nöbet listelerimiz çok geç açıklanıyordu. Mesela ay başlamadan bir gün önce, iki gün önce. Ve ben <laughs> Özlem hocama sürekli hocam ne olur artık liste yayınlar mısınız? Bilet alacağım, <laughs> tiyatro bileti almam lazım falan diyordum. Sonradan değiştirmek zor olduğu için ve biz onunla uğraşmak istemediğimiz için e, listenin önceden hazırlanmasını bekliyordum. O da biraz benim için <laughs> yorucu oluyordu. Özlem Hoca da benden bıkmıştı artık. Ama etkinliklerle ilgili bunu söyleyebilirim. Onun dışındaki, şimdi şöyle bir şey söyleyebilirsiniz. Ama biz e, büyük bir şehirde yaşamıyoruz ya da senin kadar çok etkinliğe para vermek istemiyoruz. Böyle de diyebilirsiniz çok doğal olarak. Bunun için de şöyle bir örnek vereceğim. Şimdi ben bu sene biliyorsunuz Bandırma'dayım. Artık Bandırma'da yaşıyorum. <laughs> Çok da memnunum Allah'ım çok şükür.
Şimdi benim Bandırma'daki hayatım biraz daha az yoğun İstanbul'daki hayatıma bakarsak. Çünkü birincisi bu kadar çok etkinlik yok. İkincisi arabam yok. Mesela Balıkesir merkezdeki ya da ne, ne bileyim Bursa'daki etkinliklere gidemiyorum. Arabam olsa onlara giderim. Gerçekten giderim. Çünkü mesela Balıkesir merkez kırk beş elli dakika falan. Bursa bir buçuk saat. Eğer benim arabam olsaydı kesinlikle giderdim. Çünkü İstanbul'da yapmadığım şey değil bu benim. Bir saat yol gidiyorum yani. Arabam olursa çok daha rahat giderim. Ama şu anda Bandırma sınırları içerisinde düşündüğümde etkinlik çok az. Özel tiyatrolar geliyor ama çok çok az gerçekten. Ve her zaman da beğendiğimiz ya da insanların severek gittiği oyunlar gelmiyor. O yüzden benim akşamlarım genelde evde geçiyor. Ya da şöyle bir şey söyleyebilirim. Ee, benim arkadaşlarımın çoğu İstanbul'da. Yani çok fazla arkadaşımı geride bıraktım. Bandırma'daki arkadaşlarımı da hepsini çok seviyorum ama hepsi çoluklu çocuklu, far- farklı böyle meşgaleleri var. Ve zaman uydurmak, onlarla bir şeyler yapmak bazen zor olabiliyor. Tabii ki bir şeyler yapıyoruz ama yani benim Bandırma'daki hayatım daha çok kendimle geçiyor. Kendim bir şeyler yapmak zorunda kalıyorum. Ama e, bu beni hiç engellemiyor ajanda tutmakla ilgili. Ben yine ajandamı tutmaya devam ediyorum. Çünkü okuyacağım kitaplar var. E, ne bileyim izleyeceğim filmler var. Başlamak istediğim diziler var. Belgeseller var. Yani yapmak istediğim aslında çok fazla şey var ve ben bunların hepsini de not ediyorum arkadaşlar. Bunlar diğer şeylerden önemsiz şeyler değiller aslında. Biz bu ayrımı yapamıyoruz bence. Yani bana şu da deniyor. Ben ne yazacağım ki ajandama? Yani ekstra yaptığım bir şey yok. Bunların hepsi ekstradır arkadaşlar. Yani bir kitap okumak, bir film izlemek, bir dizi izlemek, bunların hepsi ekstradır. O yüzden onların hepsini bence yazmanız gerekir. Çok ufak tefek şeyler bile olabilir. Mesela o gün gardırobunuzu düzenleyeceksinizdir. Onu bile yazmanız lazım bence. Robin Sharma'yı bilirsiniz. Ferrari'sini Satan Bilge'nin yazarı. Benim de çok sevdiğim bir yazar. Bütün kitaplarını da okudum herhalde. Okumadığım kitabı yoktur. Yeni bir şey çıkarmadıysa. Yakınlarda okumadım çünkü. Onun kitaplarının birinde şöyle bir söz vardı. Ee, eğer hayatınız üzerinde düşünülmeye değecek bir hayatsa yazılmaya değecek de bir hayattır diyor. Yani hayatınızla ilgili şeyleri not edin. Havada kalmasın, uçmasın diyor. Yani bunu aslında günlük tutmak için söylüyordu ama bence ajanda için de kullanabiliriz. Çünkü günlük tutmak daha fazla efor isteyen, daha fazla zaman isteyen bir şey ama ajanda öyle değil. O an çıkarıp iki cümle yazabilirsiniz. Ama günlük tutmak gerçekten zaman ayırmanız gereken bir şey. Onu da yaparsanız çok daha güzel olur. Benim e, ortaokuldan beri herhalde günlüklerim vardı. Şu an çoğunu attım galiba. Eskiye dair olanları atmış olmam lazım ama hala bir kısmı duruyor.
Ortaokuldan atandığım üçüncü, dördüncü yıla kadar falan ben günlük tuttum. Sonra işte çok hoşlanmadığım bir şeyler oldu ve böyle bunları tutmak istemiyorum elimde dedim ve birkaç tanesini attım. Ama günlük tutarsanız bu daha güzel bir şey olur <laughs> bence. Ama günlük tutamıyorsanız da, o kadar zaman ayırmak istemiyorsanız da bence ajanda tutmalısınız. Ya yani ufak tefek şöyle bir şey bile yapsanız olur yani. Benim gibi bu kadar çeşitli bir şey yapmanıza <laughs> gerek yok. Küçük bir şey bile olsa, dediğim gibi en ufak şeyleri bile, market alışverişi mi yapacaksınız? Onu bile not edin. Bunlar bence önemli şeyler. Ya sizin hayatınız değerli ve sizin hayatınız değerliyse eğer yazılması da gerekir. Yazılmaya da değer bir hayattır. O yüzden bunu göz ardı etmemeniz lazım. Bu kadar çok şeye zaman ayırmamın tek sebebi benim not tutuyor olmam. Bunların hepsini not ediyor olmam. Yani eğer ben bu kadar araştırmasam, kendimi geliştirmeye çalışmasam bunların hepsi havada uçup gidecek ve ben yani benim için önemsizmiş gibi olacak. Ama ben mesela önceki aylarda okuduğum kitaplara baktığımda, izlediğim filmleri, dizileri hatırladığımda çok mutlu oluyorum. Mesela Ocak ayına bakıyorum. Aa diyorum, bu kitap ne kadar güzel bir kitaptı değil mi falan diye kendi kendime konuşuyorum. Bence bu çok önemli bir şey. Tekrar anılarınızı hatırlıyorsunuz. Ee, ve hayatınızdan çok güzel şeylerin geçmiş olduğunu görüyorsunuz. Düşünsenize, ayda bir kitap bile okusanız senenin sonunda on iki kitap okumuş olursunuz. Hadi bunu ikiye çıkaralım, yirmi dört kitap okumuş olursunuz. Senenin başındaki sizle senenin sonundaki siz asla aynı olmazsınız arkadaşlar. Bunlar ufak tefek gibi görünen aslında çok önemli şeyler. Bence bizim de bunlara dikkat etmemiz lazım. Yani ajanda tutmaktan çekinmeyin. Hayatımızı planlamanın, hayatımızın değerli olduğunu anlamanın bence en kolay ve en çabuk yolu bu. Eğer hayatınız değerliyse onu yazdığınız şeylerle desteklemeniz lazım. Söz uçar yazı kalır demişler. Ya havaya e, dağıtmayın. Havaya dağıtmayın da çok komik bir cümle oldu ama bence ajanda tutmakla işe başlayabilirsiniz. Yani zamanım yok cümlesini ajanda tutmaya başladıktan sonra kurmayacağınıza eminim. Ya benim belirli olduğu için her gün ne yapacağım, her gün, o gün ne yapacağım mutlaka bellidir. Ay başlamadan da not ederim, gün içinde de not ederim. Yani yarın için notlar alırım, bugün için notlar alırım. Ve onların çokluğuna baktığımda, dedim ya size ufak tefek şeyleri bile yazın diye. Onların yanına tik attığımda gerçekten mutlu oluyorum. Kendimi mutlu hissediyorum. Çünkü hedeflediğim bir şey varmış ve ben onu yapmışım, gerçekleştirmişim. Bu aslında Büyük tabloda baktığınızda çok önemli bir şey. Küçük küçük hedefleri gerçekleştirip aslında kendinizin daha iyi versiyonunu ortaya çıkarmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bir gün önceden, Peygamberimiz ne diyor? İki güne eşit olan zarardadır. Bir gün önceden daha iyi, daha e, güzel bir şey öğrenerek çıktığınızda hem kendinize karşı bence vazifenizi yerine getirmiş oluyorsunuz. Hem de daha mutlu, daha böyle heyecanlı oluyorsunuz. Bir amacınız oluyor. Çünkü bir şeyler yapmak istiyorsunuz. O yüzden ajanda tutmak bence hayatınızı düzenlemenin, bir işe yaradığınızı hissetmenin, e, amaçlarınıza, hedeflerinize daha kolay ulaşmanın en basit yolu arkadaşlar. Her şey olabilir dediğim gibi. En ufak şeylerden en büyük şeylere kadar bence hepsini not etmelisiniz ve şunu söylemeyi unuttum. Bir de ben büyük ajandamda şöyle bir şey yapıyorum. Her ay daha önce hiç yapmadığım bir şey bir şeye başlıyorum. Mesela onu deniyorum. Mesela bir ay pilates denemiştim. Devam etmeyebilirsiniz. Önemli olan o değil. Bir şeyleri denemek, bir şeylere atılmak. Yoga mesela örnek veriyorum. Ya da bir enstrüman çalmaya başlamak. Bunlar e, beni yeni şeylere başlamak konusunda daha motive ediyor. Yani diyorum ki bu ay bir şey bulacağım. Mutlaka bir şey bulacağım. Ne olursa olsun fark etmez ama bu ay yeni başlayacağım bir şey bulmak zorundayım diyor. <laughs> Kendi kendime düşünüyorum. O ay içinde de mesela bir sonraki ay ne yapsam acaba diye düşünüyorum. Bu da beni tetikte tutuyor. Yani hayatıma her zaman yeni bir şeyler katmış oluyorum. En azından denemiş oluyorum. O şey devam etmese bile devam ettirmiş oluyorum. Bence de bu çok güzel bir şey. Evet arkadaşlar, bayağı uzun oldu şu an. yirmi dakika falan konuştum. İnşallah biliyorsunuz videolarımı kesmeden, hiçbir şey yapmadan, oynama yapmadan yüklüyorum. İnşallah güzel olmuştur. İnşallah sizin için verimli olur. Şimdilik e, hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videomda Ağustos ayı okumalarım, yani aslında kitap alışverişim. Çünkü yeni kitaplar aldım. Onların hepsini size göstereceğim ve onlarla ilgili konuşacağız. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.